Evet. Arkadaşlar Gümüşsuyu aktarma istasyonumuzdan videomuzu aktardık. Taksim'in son derece karışık olduğu söylendi. Biber gazı sıkıldığı söylendi. Fakat şu an Taksim çok sakin ve çok sessiz. Gruplarda ve özellikle Twitter'da Taksim'e gaz bombası saldırıldı açıklamalarını anlamakta şu anda güçlük çektiğimizi görüntülerden de anlayabilirsiniz zaten. Biraz kaos ortamı var, bunu kabul etmek gerekiyor. Özellikle Gümüşsuyu tarafındaki direniş grubu artık arabaları yakmaya başladılar. Pek tasvip etmesek de. Taksim tarafında durum böyle. Sanıyorum bir canlı yayın, yandaş medya olan canlı yayın araçlarından birini yakmışlar.
Niye canım?
Tarlabaşı tarafındaki direniş oldukça güçlü görünüyor. Birazdan oraya ulaşmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi Taksim alanında herhangi bir kaos ortamı yok. İnsanlar gündüz süren direnişleri sürdürmeye devam ediyorlar. Herhangi bir gaz bombası yok. Orada da polis denen bir şey yok zaten. Evet, Taksim alanından aktarmaya devam ediyorum. Söylendiğinin aksine burada bir kaos ortamı yok. Tekrar ediyorum. İnsanlar oturmuşlar. Sakin sakin. Protestolarına devam ediyorlar. Şurada bir şey dikkatimi çekiyor ve yaklaşıyorum. Burada canlı yayın aracı, hatta eskiden bir canlı yayın aracı olan bir aracı kullanılmaz hale getirmişler. Marka olarak herhangi birini göremiyorum. NTV'nin canlı yayın aracı. Muhtemelen yayınlamadığın sürece ne diye çekiyorsun deyip parçalamış olabilirler. Hoş, bunu da tasvip etmiyoruz. Birazdan barikata yaklaşmaya çalışacağım. Bu bizim şu ana kadar hayatımızda gördüğümüz en büyük ateş olabilir.
At abi at, daha büyüklerinden at abi.
Gümüşsuyu tarafına istinaden burada araba yapmak gibi eylemler yok. Ateş yakıp sakin sakin direniyor.
Ve aynı zamanda ateş yayılmasın diye özellikle protestocu arkadaşlar dikkatle seçiyorlar her şeyi. Özellikle internette dolaşan bir takım söylentilere istinaden bu görüntüyü paylaşmak istiyorum. Ateşleri yakan ve aynı zamanda kendi temel haklarını savunan insanların terörist olduğu ve insanları provoke ettiği söyleniyor. Bakın elinde Türk bayrağı taşıyan bir vatandaşımız. Bunlar terörist değil, bunlar halkımız, bunlar biziz. Burası Divan Oteli'nin önü. Burada halk biraz daha sakin.
Bak şu anda çok mutluyum.
Bakın burada diğer göstericilere istinaden, daha doğrusu protestoculara istinaden biraz daha sakin ve zekasını kullanan bir kitle görüyoruz karşımızda. Polisin kendi kalkanlarını kullanarak barikat yapıyorlar. Zannedersem bugün buradaki göstericiler polise karşı orantısız zeka kullandılar.
Fettoş!
Kuşlar, güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay.